O zaman kimse yargılamaz niye o çocuklar orada diye.
Efendim, doğru. Efendim Mehmet Saka konuğumuz. İlk bölümü ya her açıdan da ya Ne Var Ne Yok'ta izlemiş oluyorsunuz. An itibariyle ikinci bölüme başladık biz. Dünyanın gözünün içine baka baka bir şeytani ritüel yapıldı Boston'da. 10. yıllarıydı. Satanic Temple, yani satanik tapınağın fotoğrafları değiştirebilirsiniz. İşte çocuklar bile kullanıldığı bu tip yurt dışında satanist kiliselerin olmasını konuşuyoruz. Bunlara karşı nasıl mücadele edeceğimizi konuşuyoruz. Burada kritik sorulardan biri şu hocam.
Türkiye'de de var. Türkiye'de de var.
Herhalde kalbimden geçen kelimeyi bu kadar net, yani 3 dakikadır bu soruyu da düşünüyordum. Türkiye'de var mı bunlar?
Var.
Yani Türkiye'de kimler bunlara alet oluyor? Hangi firmalar, isim vermeyerek, hangi alanda, hangi sektörde bunlara alet olunuyor? Siz biliyorum diyorsunuz, var diyorsunuz.
Şimdi bunun için aslında kimsenin mesela varsayım karmasının içerisinde girmeden doğru şekilde cevap verebilmenin tek yolu şu. Herkesi bu anlamda sağlam bir empatlığa davet etmek lazım. Örnek veriyorum. Ben bugün satanist bir yapı olsaydım nasıl işlerdim Türkiye'de? Buradan bakarım konuya. Ben her sektöre girerdim.
Doğru.
Özellikle medya. Özellikle sanat. Başında art olan her yerde olurdum.
Ki var biliyoruz.
Bak, başında art olan her yerde olurdum.
Ve böyle ritüeller yapıyorlar mı?
Yapıyorlar tabii, niye yapmasınlar? Biz de yapıyoruz. Biz hucu oluyoruz ama. <laughs> Adı farklı.
<laughs>
<laughs> Biz de yapıyoruz. Herkes yapıyor bunu.
Zikirci, hucu.
Hucu oluyor. Ya herkesin bir ritüel biçim var. O onun sorunu. O da yapsın, sorun değil. Biz de yapalım, o da sorun değil. Fakat uyanık olmak lazım. Farkında olmak lazım.
Yani Türkiye'de gençler ve çocuklar, işte çizgi film Hellboy fotoğrafı ekranda. Zaten bunu ekrandan bol bol bize veriyorlar. Çocukların beynine işletiyorlar. Türkiye'de gençler ve çocuklar liselerde, üniversitelerde bu satanik yapılanmanın tehdidi altında mı?
Kesinlikle. Bir tek satanik yapılanmanın tehdidi altında değil. Gerçekten bu küresel gücün avuçlarının içinde neredeyse. Ve kendi kendimize itiyoruz onları oraya. Z kuşağı, Z kuşağı diyoruz ya. Evet, Z kuşağı çok üstün zekalı bir kuşak olabilir de kontrolsüz bir güç bu. Şimdi kontrol edemezsen seni keser. Kontrol edersen şaha kaldırır.
Tabii.
Şimdi öyle bir güçten bahsediyoruz. Ve biz halen daha lay lay lomla gidersek ve biz halen daha anneannem bunu dediydi, bu bunu söylediydi diye gidersek, halen daha örf, adet, gelenek vesaire gibi olgular üzerinden sistem yürütmeye çalışırsak biz çok zarar görürüz.
Çok zarar görürüz. Yani en basit örneği ya. En basit örneği. Bugün buraya geliyorum. İstanbul'un göbeğindeyiz. En sükse semtlerden geçiyoruz değil mi? Bak, bayandan bir bahsediyorum, bir bayandan. Arabayla durdum böyle, camımda hafif aralık. Sigarayı çekti.
Değiştirin fotoğrafı.
Bak iş yerinin önünde sigarayı çekti. At, yola attı, içeri girdi. Baktığında hanım hanım o mis gibi. Ne yaptı? Bu yaptı. Ondan sonra 5 dakika sonra otur sohbet ettiğinde ülkenin halinden şikayet ediyor. Bilmem nesinden şikayet ediyor.
Ama kendi ne yapıyor?
Bir dakika, ben de diyorum ki niye şikayet ediyorsun niye? Sen kimsin ki nasıl yönetileceksin sen? Sen nasıl yönetilmeyi hak ediyorsun? Sen ne kadar farkındasın mevzu? Sen neysen o kadar yönetilirsin. Biz bireysel bazda yetiştirmemiz gerekiyor kendimizi. Şimdi bu gibi olayların
Fotoğrafları değiştirin.
karşısında çok böyle bak şeytanlar, tüh tüh tüh, Allahsız kitapsızlar.
Burası da Kolombiya efendim, yine bir şeytani kilise.
Allahsız kitapsızlar demek yerine konunun farkına varmaya çalışmak. Ne oluyor burada deyip biraz kulak ciddiye almak lazım bir şeyleri ya.
Ama bu düzen hep tek dünya devletine hizmet etmiyor mu? Yani işte cinsiyetsizlik, dinsizlik hep anlatıyoruz. Mülkiyetsizlik. Dinsizliğin de başında galiba bunlar geliyor yani işte İncil yırtmalar ve bir dini olmayan bir gençlik yaratma. Şimdi Türkiye'de de bakıyorsunuz hocam, sokağa çıkıyorum, dinsizlik moda.
Ama Türker,
Çok havalı o gençler arasında.
bir dakika, ama kimi dinsiz bırakırsın? Kimi bırakabilirsin dinsiz? Ya gelsin beni kandırsın.
Kandıramaz.
Hayır. Yani, ama niye?
Bilmeyene.
Bak burada bizim sorunumuz yalnız. Bu bizim problemimiz. Onların problemi değil. Ne öğrettin? Nasıl öğrettin abi ya? Bu çok...
Tabii yani çocuklarda suç aramak yerine acaba bizler ne yaptık?
Ya biz çocuklara ne öğretiyoruz ki ne bekliyoruz çocuklardan? Biz nasıl yansıyoruz? Sigara içmemesi için çocuklarımıza söylüyoruz, kendimiz pofur pofur sigara içiyoruz. İçki içme diyoruz, kendimiz içki içiyoruz. Onu yapma diyoruz, kendimiz onu yapıyoruz. Yalan söyleme diyoruz, kendimiz yalan söylüyoruz. Hak yeme diyoruz, kendimiz hak yiyoruz. Yapma dediğimiz her şeyi kendimiz yapıyoruz. Çalma diyoruz, hepimiz çalıyoruz. Burası öyle diyor da eylem yok. Eylemde tam tersini yapıyorsun. En iyi değil eylem. Şimdi diyoruz ki satanik. Diyoruz ki dinsizleşme, devletsizleşme.
Evet, oraya doğru gidiyor, ilerliyor iş.
Ama çok yadırgamamak lazım. Ben şimdi inceliyorum. Ben birçok çocukla da konuşuyorum. Birinci derecede yakın çocuklarımla konuşuyorum bu arada. Hiç kimse de bir şey diyemez kimin çocuğuyla konuşuyorsun. Kendi çocuğumla konuşuyorum. Yeğenimle konuşuyorum. Diğer yeğenimle konuşuyorum. Hepsi bu devletin okullarında okuyorlar. Hepsi bu sistemin içerisinde dahiller. Ama ben insanın ağzından kelimeyi almasını çok iyi biliyorum. Nereden ne alacağımı çok iyi. Ondan o okulun içini izleyebiliyorum ben. Orada ne dönüyor hepsini görebiliyorum. Hangi öğretmenin hangi bilinçle nasıl ders verdiğini biliyorum.
Benim yeğenimin karşıma çıkıp dini konularla ilgili kafasının ne kadar çok karıştığını görebiliyorum mesela. Neden karıştığını da görebiliyorum. Örnekleri çok görüyorum.
Ya bugünden tez yok artık toplu seferberlik mi, bakanlıkların harekete geçmesi mi dersiniz?
Akıl seferberliği olması lazım.
Ama yani bu gençler hakikaten üzülüyor insan.
Akıl seferberliğine ihtiyacımız var bizim. Akıl. Akla ihtiyacımız var. Bir de vicdana ihtiyacımız var. İkisini ortak kullanabiliyor muyuz ona bakmamız lazım. Şu bencillik duygusundan bir kurtulmamız gerekiyor. Biz hep benciyiz. Önce ben, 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 ben. Başka da hiçbir şey yok. Seni bile kolluyorsam kendim için kolluyorum. Çünkü benim işime yarıyorsun.
Evet, doğru. Peki hocam siz sanat camiasında biliyorsunuz. Hepsini tanıyorsunuz, yakından görüyorsunuz. Bu tip yapılanmalar ve birileri tarafından kullanılan kişiler oluyor mu? Yani tüm dünyada bu oluyor gerçi. Mesela Lady Gaga Joe Biden'ın danışmanı oldu. Ama Lady Gaga'nın biz geçmişine baktığımızda çok temiz bir geçmişi yok. Şeytancılığı öven videoları var. Bir takım geçmişleri var. Türkiye'de de kritik noktalara konulan böyle isimler var mıdır?
Yani Türkiye'de kritik noktalara koyulan isimler var mıdır? Şimdi az önce dedin yani çoğu arkadaşlarım da var.
Tanıyorsunuz, evet.
Sevdiğim insanlar da var ama şunu söyleyebilirim. Hiçbir şey göründüğü gibi değil. Hiçbir şey göründüğü gibi değil. Herkesin tukaka dediği bilinçtekiler, insanlar aslında çok yüksek bilinçlere sahip insanlar var.
Aslında.
Ama herkesin ah canım ciğerim dediği, evlat dediğinin de için bambaşka işte şunların kamuflajlı halinin var olanları da var. Öyle söyleyeyim sana. Yani net söyleyeyim, bugün bunu da görüyorsun. Bak benim bugün boynuzlu izlediğim hikayeler var ya.
Evet.
Ben onun cübbelisini de tanıyorum. Kotlusunu da tanıyorum.
Ya şöyle düşünüyoruz herhalde.
Hepsini tanıyorum ben.
Fethullahçılar bu ülkede hangi kılıklara girdiler ve neler neler yaptılar. Sonra...
Ya işte konu bir tek FETÖ'de değil ki işte.
Ha, işte yani bir örnek.
FETÖ bunlardan bir tanesi.
Bir tanesi. Hani biz normal bir insan zannederken neler çıktı işlerinden.
İşte bundan bahsediyorum ben de. Yani bana bakın, bana bak mesela. Ben genelde dış görünümle hep yargılanan taraf oldum.
Evet.
Çünkü bir konuşmalarıma bakıyorlar, bir dış görünüme bakıyorlar, tanımadıkları için.
Ama sizi tanımadıkları için.
Ama sonuçta yargı var işin içinde. Yani yargılıyor, ne yapıyor? Şeklime, şemalime bakıyor, direkt vup giydiriyor bana. Biraz eğer o da imkanı varsa, zamanı varsa, vakti varsa, canı da istediyse baktığı zaman oradan yakalıyorsa bir şeyleri yakalıyor, kendine yakın görüyorsa o da okey. O da yakın görüyorsa ama sıfır yargıyla hiçbiri yaklaşmıyor.
Şimdi hal böyleyken, şimdi zaten şeytanın işi kandırmak.
Heh.
Onun işi bu en güzel şeyi. En iyi yaptığı şey bu. Şimdi o işini yapacak. Her zaman senin karşına böyle kılığını kıyafetini giyerek gelmez.
Bunu oyunda, çizgi filmde bu göstere göstere yapıyor.
Bu <laughs> onun tören kıyafeti. Tamam mı? Her zaman böyle gelmez. Yarın orada maskeyle çıkar, öbür gün senin en yakın dostun olarak yanında yürür. Anlamazsın bile. Önemli olan bu ferasetini açmak. Bunun için bir kabul duygusuna ulaşalım. Bizi kurtaracak olan şeyler belli. Biraz yargıdan uzaklaşalım. Yaklaşacağımız yeri bilelim. Neye inandığımıza, neye güvendiğimize dikkat edelim. Her şeyden önce kalbimize bir dönelim. Kendi kalbimizin ekmeğini yiyoruz günün sonunda.
Hocam mesela bu tip görseli zaten bu beynimize çocukken özellikle nakşediyor. Bunun bir frekanssal bir de durumu var değil mi? Yani aslında bizi zehirliyorlar o frekanslarla.
Yani bu şöyle söyleyeyim, normalleştirme politikası, algı. Yani bunu sana ne kadar çok gösterirse sen bu karşına çıktığında bu iki gün sonra şaşırmazsın bunu.
Değil mi?
Çok normal karşılarsın ve buna bir reaksiyon gösterme şeklini aslında senin reaksiyonunu şimdiden ayarlıyor. Yapılandırıyor, senin zihnini yapılandırıyor.
Yani o Hollywood filmleri boşa yapılmıyor.
Yani işte aynen bundan bahsediyorum. Bak şu anda dikkat ettim, sosyal medyadan bana bazı insanlar böyle şeyler atıyor. Bazı paylaşımlar atıyorlar, Reels videolarını vesaireleri atıyorlar. İlginç ilginç Instagram işte selfie'leri vesaireli, işte uzaylı kalıntısı bilmem ne o bu falan filan. Bu gibi ama böyle cılız sesle bunlar dolanıyor. Ne oluyor biliyor musun? Bana gelen bu mesajlar birçok kişinin elinin altından geçiyor. Şu an algısal olarak insanların algısı buna dönüştürülüyor. Buna dönüştürülüyor. Algıdır bu çünkü. Normalleştiriyor. Zihin bunu artık normal algılıyor. İki gün sonra diyecekler ki uzaylılar geldi. Ondan sonra aa öyle mi? Hadi ya. Nasıl uzaylı geldi değil de gidelim de şunu bir görelim demeye başlayacaklar.
Normal gelecek ona yani.
Normal yani. Bunlar standart şeyler.
Zaten bekliyorduk.
Ondan sonra bütçeler istenecek işte. Uzaylılarla savaşalım biraz <laughs> falan filan yani. Hikayeler bitmez bu hikayeler.
Yani tek dünya devletine tek bir düşman gerek tüm ulusların. O da uzaylılar olacak gibi.
Hikaye bu. Şimdi her şey zıttıyla var bu hayatta. Dedim ya az önce, karanlığı reddedemeyiz. Aydınlığın var olabilmesi için karanlığa ihtiyacı var. Karanlığın da var olabilmesi için aydınlığa ihtiyacı var. Aydınlık karanlığın tohumunu taşırken karanlık da aydınlığın tohumunu taşır. Şimdi bak burası karanlık diye bu ışıkları yakıyoruz biz. Gün ortasında yakalım, fark etmezsin ki ışığı zaten. Varsın ya da yoksun bilinmez. Karanlık seni var ediyor. Zıt. Zıtlıkla var oluyorsun. Gece ve gündüz. Sabah ve akşam.
Doğum ile ölüm. Aralarındaki tek fark ne biliyor musun? Zaman. Göz açıp kapatmak da aynı şey. Nefes alıp vermek de aynı şey. Doğum ile ölüm de aynı şey. Var olmak hikayesi. Nefes aldım verdim bak. <sighs> Kaç saniye? 2 saniye. Öldü, dirildi, bitti. Bu kadar hikaye. Göz açıp kapattım. Bir de insan ömrü. O da zaman.
Doğru.
Zaman içerisinde olan hikayeler bunlar.